Hayırlı Ramazanlar hocam.
İyi Ramazanlar diliyorum, sağ olun.
Ee, benim bir sorum vardı. Aynı iş yerinde mesela çalışıyorlar ee, ve e, aynı parayı alıyorlar.
Yani karı koca.
Ama yok hayır hayır. Yani herkes çalışanlar, bir iş yerinde çalışan kişiler aynı parayı alıyorlar ama hani yü- iş yükü olarak eşit değil.
Evet, evet, evet,
Hani biri çok çalışıyor, biri az çalışıyor.
evet, evet.
Ee, bu kul hakkına girer mi? Hani biri çok çalışıyor aynı parayı alıyor, biri az çalışıyor para, aynı parayı alıyor.
O şöyle bak, şuna, şuna bakar. Sizin diyelim devlet dairesindesiniz veya iş yerindesiniz. İşverenle veya devletle yapmış olduğunuz mukaveleye bağlı, şartlara bağlı, imza altına at, yani altına imza atmış olduğunuz kağıtta size yükletilen sorumluluğa bağlı. Eğer sorumluluğunuz o iş yerinde, diyelim ki siz lise mezunusunuz, örnek vereyim. E, diğeri de doktora yapmış. Doktora yapmış olduğu için onun iş yükü daha az diyelim. Sizin daha çok evraklarınız var. Öteki imzalıyor, siz hazırlıyorsunuz. Ama siz isteyerek, kabul ederek o işe girmişsiniz. O zulüm olmaz, yanlış olmaz. Ama bir patron üç işçi tutuyor, birine ikisinin yükünü yüklüyor. Ondan sonra üçüne aynı parayı veriyor, birini ise eziyorsa Allah katında zalim sayılır, zulmetmiş sayılır. Bu nedenle de e, adil ve insancıl davranmak, insani davranmak, eşit şartlarda işe alınmışlara eşit iş yüklemek gerekiyor. Çünkü Hazreti Peygamber bir hadisinde kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi, her biriniz çobansınız diyor ve her çoban idare ettiğinden sorumludur diyor. Buyurunuz.
Selamun aleyküm.